Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Ata. Bugün sizlerle e, kuşlarımın malzemelerini göstereceğim. O zaman birinci e, neydi o? Fısfısımızdan, bitler için fısfısımızdan başlayalım. Şöyle koyuyorum. Arkadaşlar bu fısfıs e, papağanlar, kuşlarda yani şöyle e, bitlendiğinde kuşların böyle iki üç fıs sıkıp bitlerini alabiliriz. Yani fıs fıs olarak. İkinci olarak neydi bu? Hmm, bu neydi? Bu da solunum sistemlerini güçle, güçlendiriyormuş. Ee, Umarım sesi için özür dilerim. Aviast. Bu da kuşlarımızın sularına katılıyor. Kafes kuşları için solunum sistemi güçlendirici. Bu arkadaşlar solunum sistemlerini güçlendiriyor. Kardeşim uyandı, evet. Bunların bir fıs, iki, iki damla, bir damla, iki damla yani suluklarına, suluklarına koyulursa iyi olur. İki dakikaya geliyorum. Bir dakika. Hoppa. Geldim. Evet, bu da vitamin D. Kuşlarımızın suluklarına fıs fıs olarak sıkılıyordu. Şimdi ikinci, üçüncüye geçelim.
Abi.
Bu da arkadaşlar. Bir dakika.
Nerede?
Bak bu da arkadaşlar. Ee, yani neydi bu? Vitamin.
Burada neresi?
Kuşlar için bu da vitamin özel. Avisol A. Vitamin A vitamini, vitamin D vitamini, E vitamini, C vitamini var bunların içinde.
Abi o karıştıramazsın. Abi
<laughs> Efendim ama sus.
orada güneşini bulan
Bunlar var içinde arkadaşlar. Yani bu da herhalde suluklara koyuluyor.
buluşmamı.
Bunu fazla bilmiyorum.
Burada da yem var. Arkadaşlar yemi kaç kilo alacaksak yani gün bir kilo civarlarında, bir buçuk kilo civarlarında alınması alınması daha iyidir.
Abi o connection. Abi abi
Tabii ki de e, bunun yanında papağanlarınız varsa şöyle çekirdekler de alabilirsiniz. Yani normalde bunda var. Bunda var da biz koyduk herhalde bunu da.
abi o connection.
Bak sessiz ol Ege, ama bak sessiz ol.
O con
Ama bak sessiz.
abi
Öğretmen kızar bak, dersteyim ben.
abi abi o connection.
<laughs> Şaka şaka, derste değilim. Biz koyduk herhalde. Şöyle de ya yarım kilo, bir kilo.
Bunu
Bundan da alınırsa iyi olur papağanlar için.
abi connection abi
Yemleriyle karıştırabiliriz. Ege ama sessiz ol bak.
o connection
Ben sinirleniyorum.
o
Ve arkadaşlar son olarak yuva yapacak kuşlarımız için
sana sana
yuva yapacak kuşlarımız için normalde biz talaş kullanıyorduk ama şimdi bunlardan, bu taşlardan kullanıyoruz. Taş değil normalde bunlar. Bunlardan alınması gerekiyormuş. Bunlar daha iyiymiş herhalde. Bilmiyorum da fazla. Bunlardan koyuyoruz biz. Bunlar yani yumurtaların kırılmamasına ve canlarını acıtmıyorlar. Çünkü yuva plastik olduğu için e, yuvaya yumurtalar üstüne yatınca anne e, kırılabilir yumurtalar. Hem de annenin canı acıyabilir. O yüzden yani talaş veya bunlardan koymalıyız. Çok önemli. Yani çiftleşmiş kuşlar için. Daha da söyleyecek bir şey yok.
sana
Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi Ege'de zaten şey gitti. Kardeşim yani. Ee, annemi <laughs> şey yapmaya. Annem de bir saatliğine komşumuza gitti arkadaşlar. Evet. Yani şurası toplamda kaç liradır? Ee, onlar falan falan.
işte
üç yüz civarları, üç yüz elli civarları bir şey burası tam tamına. Şöyle poşeti açıp hepsini dizelim şöyle. Bir, şu. Bir dakika dizelim önce. Şöyle.
altmış
Bir dakika. Son olarak şu.
altmış
Evet arkadaşlar, toplamda şöyle bir topluluk oluyor.
altmış
Şöyle vitamininden hepsi var. Yemler. Bunlardan alabilirsiniz yani, ihtiyaç var. Tabii çiftleşmeyen.
bana
Hayır bekle ama bekle bekle. Hayır Ege bekle. Bırak onu. Ama bak ben sana kızıyorum böyle ama he.
ah
Kardeşim daha ya iki yaşında, bir buçuk, daha iki yaşında gibi bir şey.
A, abi,
Evet arkadaşlar, böyle. Ya çiftleşmeyen hayvanlarımız için bunlardan almaya gerek yok aslında. Bu kadardı yani. Bir tane de size yavrumuzu doyurmak için, yavrumuz bizim hasta olduğu için onu doyurmak için ne önemli olduğu, yani malzemesini göstereceğim.
Abi, okumen, abi,
Bir dakika.
abi,
Ama bak sessiz ol.
B, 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 ben, ben, burada
Şöyle bir şey arkadaşlar. Bunu küçük şırıngalarla verebilirsiniz. Yani bu yemeği bunun daha sağlıklı. İçinde şeyler vardı. Ee, neydi o? Bir tane mama. Bebekler için önceden kullanılan. Onu da göstereyim. Ee,
Abi, abi,
o da şu arkadaşlar. Kuşlar için, ya çocuk için de bunlar ama biz kuşumuz için bunu kullanıyoruz. Yavru hem de çok güzel bir mama.
abi, okula
on iki vitaminli.
şumada
altı minerali. Sütlü pirinç unu.
burada
İçinde iki yüz şey kilo. Nefesim kalmadı konuşa konuşa. yetmiş yıl. Bu kadar arkadaşlar.
İstemem.
Bunun yani bunu koyup içine az yine su karıştırırsak süper. Bir tane de şırınga var. Ve kuşumuza şu anda kullandığımız şeyi göstereceğim ben size.
Abi aşağıda abi
Ee, kuşumuz hasta olduğu için yani şu yavru önceki videoda gösterdim.
abi abi sana
O da şurada. Gel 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 buraya. Gel buraya. Bunu göstertemeyeceğim. Şu.
bunu abi nesin Ayşe
By three. By three. Şöyle bir mama. Şimdi şırıngası var. Ege bak sus. Şöyle arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Beni çok sevindirirsiniz. Ee, bugün akşam yeniden dediğim gibi video gelecek.
İşte
Her gün iki video atıyoruz. Ee,
Öyle
Baytril yani. Kuşlar için. Bunların tanesi kırk lira. Önceki videoda da söyledim dün. Şimdi ben annemi çağırayım. Ege de uyandı. Bu videoya yirmi like istiyorum arkadaşlar. otuz aboneye de olursak inşallah, yani bilmiyorum ya. İnşallah oluruz. Bu kadar da arkadaşlar. Ben şimdi içeridekileri toplayacağım. <laughs> Annemi de çağıracağım. Çünkü Ege daha durmuyor. Hadi bay bay de. Ege bay bay de. Görüşürüz.